Merhaba arkadaşlar. Günümüzün dünyasında yaşamsal fonksiyonlarımızı sürdürebilmek, sağlıklı bir hayat devam ettirebilmek için enerji gerektiği konusunda hepimiz hemfikiriz diye düşünüyorum. Metabolizmamızın doğru işleyebilmesi için gerekenlerin sırrı belki de bağırsaklarımızda gizli. Günümüzde popüler bir konu olan bağırsak sağlığı konusunda aslında sağlıklı yaşam yolunda değişim ve değişim için gerekli olan enerji dengesinin anahtarı bağırsaklarımız olabilir. Sağlıklı işleyen bir bağırsak sadece sindirim sağlığı için değil, aynı zamanda sağlıklı yaşamın devamı için de gerekli olan enerji üretiminde kilit rol oynar. Enerji metabolizması doğru çalışmıyorsa, enerji seviyeleri düşükse çeşitli sağlık sorunları ortaya çıkar. Bu nedenle bağırsak sağlığımızı korumak, enerji seviyelerimizi dengelemek ve sağlığın devamı açısından oldukça önemlidir. İnsan vücudunun ürettiği bir protein olan laktoferin hem bağırsak sağlığının desteklenmesinde hem de enerji metabolizmasının düzenlenmesinde sağlığınızı desteklemeye yardımcı olabilir. Laktoferinin gücünden yararlanmanızı öneririm.